Hepinize merhaba arkadaşlar. Bonix Gamer kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dating Simulator'un incelemesini çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar birazdan, bir dakika mikrofonu yaklaştırayım. Arkadaşlar birazdan sizlerle Dating Simulator'u oyunumuzun incelemesini çekeceğiz arkadaşlar. Ben de oyunu tam bilmiyorum ama oyunun amacı hani sevgili yapmak, hani sevgi, böyle ciddi bir ilişki bulmak yani. Ciddi bir ilişki bulduk mu oyun tamam. Ondan sonra herhalde hani evleniyor muyuz? Eve taşınıyoruz. Yani ortak ortak dedim yani evleniyormuş gibi bir şey yani. Ondan sonra çocuk falan filan, öyle oyun devam ediyor. Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda oyunumuza geçiş bulunmaktayız. İlk başta karakterimizi oluşturmamız lazım. Karakterimiz de maşallah çok yakışıklı. Şöyle ilk bir saçlarımız. Saçlarımız var ama çok kötü ya saçlar. Ben oyunu bu arada bir 2 dakika falan oynadım. Çok fazla da oynamadım. Bunlar ne abi ya? Abo. Varmış lan güzel saç. Of tamam. Ben saçımı buldum abi. Bembeyaz abi, yok. Yaşlı gibi olduk ya. Aslında en iyisi bu da sakal bembeyaz oluyor ya. Siyah yapalım arkadaşlar, en iyisi, yapacak bir şey yok. Ondan sonra gömlek. 2, 3, 4 tane gömleğimiz var. Bence şunu siyah nasıl olur? Of tamam. Şişme montumuz da tamam. Nasıl bu tişört mü? Aynen. Başka neler var? Bir dakika, bunun beyazı nasıl? Beyazı buymuş zaten. Şu renk nasıl arkadaşlar? Yok. Bunun beyazı da yok. Aslında bu bir... Tamam lan, bu çok güzel bu. Eldiven bence yapmaya gerek yok ya. Böyle bir karizma olsun. Arkadaşlar bunlar short mort, boxer falan filan. Bir tek şunlar güzel. Bu da güzel aslında ama. Bu da of tamam, bu olsun lan. Bu da sadece çorap herhalde ya. Bu ayakkabı değil ki. Neyse beyaz çorap olsun. İsmimiz arkadaşlar benim ismimin kısaltımı. Dur bir dakika, dur. Şimdi karakterin vücut. Bu ne oluyor? Buradan rengini... Ha aynen. Bunları bir ellesek mi ki? Oha. Oha. Bu ne lan? Lan böyle artist artist gezmemiz yok mu? Abi kollar biraz uzun olsun ya şöyle. Şişkin olsun be. Biraz ince bel.
Çok meme iyi değil ya. Abi <laughs> tavana boyumuz yetiyor. Bence var ya boy uzun olsun lan. Kapıdan zor geçelim. Boy iyi, boyun. Heh, boyun. İnce belli değil, tam ortası böyle. Tamam. Bu ne? 99,5. 100 numara ayakkabı. Bence normal olsun ya şöyle. Heh. Neyse gözler arkadaşlar saçmış. <coughs> Simsiyah olsun abi ya. Böyle yanarlı dönerli. Aa, kaşlar. Tam benim kaş stilim yok mu? Yok. En yakında şu, aynen, biraz daha kalın. Bu ne? Renk seçiyor. Abo. <laughs> Bu ne lan? Kömür oldu bildiğim bu direkt. Hani hiç siyahi benzemiyor ama. Şu biraz da bak siyahi benziyor da. Biz kendimiz yapıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Hani şu tam ben ya. Tamam. Göğüs var. He, bu sadece sabitleniyor, odaklanıyor. Bu ne mesela? Vücut, boy. Yüzümüzü de değiştiriyoruz. Neyse arkadaşlar, bunları çok ellersek hani biraz sıkıntı olabilir. Neyse hemen çok uzatmadan oyunumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar tab diyor. Tab'a basalım. Şimdi eşleşmiş 25 dolar ödememiz lazım uygulamayı almak için sadece. Tamam. Neyse bunu tabloya yerleştirdik. Burada GTA'dan alınma bir sahne var. Of of, Ferrari'nin eski modeli ama çok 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 eski. Hurda belgeli. Plakası yok maalesef. Plaka çıkarttıramadık da. Evimiz milattan önce kalma. Ahşap bir evdir. Hani artık çürümüş böyle. İçi ama düzgün, içi sıkıntı yok. Hani içeriden dışarıya rahatlıkla görebilirsiniz. Hani onda sıkıntı yok. Ne oldu lan?
Tuvaletimiz çok geniştir. Hani girdiniz mi şöyle bir koşarsınız bak. Oh tamam. Burada işte banyomuzu yapıyoruz. Burada yer yatağımız var. Olmazsa olmazımız. Bura bizim odamız olur ya. Şöyle alalım bunu. Biraz çapraz olsun. Aynen, bura bizim odamız. Bura tuvalet, banyo. Tuvaletimiz yok ama maalesef. Burada da balkon. Vay vay vay. Çıkamadım lan. Boyum uzun ya. Çok da uzun yapmamışım ya. Arkadaşlar şimdi arabayı dur biraz sesini açayım oyunu. Dur daha oyunu açmadan belli olmaz o. Çalıştıralım arabayı, bismillah. Tamam, ben şu an sesi iyi. Lan geri gidiyor. Bismillah. Tamam. Abi şu an bastı gidiyor. Şu anda arkadaşlar 5 dolarımız var. 5 yıldızımız var. Sesi çok sanki ya. Sesini kısayım biraz. Ha. <coughs> Arkadaşlar bu arada çok yakında hani artık bundan sonra bilmiyorum ya, gene oyun videoları çekeceğim de böyle ufak ufak dışarıdan videolar çekmeye başlayacağım mesela. İlk başta oda vlogu, ondan sonra normal vlog olur dışarıdan. Hani ondan sonra işte gezinti mezinti derken hani ufak tefek böyle şeylere adanırız. Selamun aleyküm. Burası arkadaşlar inşaatımız. Tamam. Oo. Her iş yaptığımız arkadaşlar 10 dolar alıyoruz. Başlayalım hemen.
Şu anda şunu yapacağız. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hemen yapalım arkadaşlar. E basıp yapıyorum. Çok kolay 10 dolar. Arkadaşlar ben 100 dolar yapayım. Kazandığım şekilde görürsünüz zaten. Kolay gelsin ustam. Çekiyorsun. Vay vay vay. Biraz da oynayayım. Tamam. Tamam. Burası neresi? Ha. Şu an 35 dolar var. 45 dolar oldu. Şu anda neresi? Aynen orası tekrardan. 65 dolar. 75 dolar. Şunu yapayım bence yeter ya. Tam yüzde tamamlamaya gerek var mı? Uzak yerde yaparım. Arkadaşlar 85 dolar şu an sonra gelir. Ben kasarım. Yani video içinden kazandığım şekilde görürsünüz.
Bir konuşalım. Boss'muş bunun adı. Ben çıkmak istiyorum ya. Yok dur, çıkamadım. Abi niye sen bana öyle bakıyorsun ya? Hadi hayırlı işler ya. Çıkamadım mı ben? Çıkış yapamadım herhalde ben. Open bilmem ne.
Vay anasını, arabayı ittiriyoruz lan. Telefonu aç ha. 25 dolar verdik mi gene? Aynen. Biriyle bir eşleşelim arkadaşlar. Oyun amacı zaten bu eşleşmek. Yes. He. Hello diyelim başlayalım. Arkadaşlar bilmiyorum oyunun Türkçesi var mı da vardır inşallah. Şimdi soru soralım. Bilmiyorum nedenini arkadaşlar, İngilizcem yok. Jis 31 yaşındaymış. Başka da bildiğim şey yok. Okey. Yanına gideceğiz büyük ihtimal arkadaşlar. Hah. Allahu Ekber. Şuradan ha. Aynen yakındaymış ya. 270 kilometre. <coughs> Baya yakın arkadaşlar. Hadi be, bassana kardeşim ya. Hadi dostum, yapabilirsin. Orada orada dur. Bekle, yanına yanına gireyim de bir. Yanlara yanlara. Oo! <laughs> Eziyordum lan. Çaktırma. Selamünaleyküm. Böyle de giremez kızın yanına da. You finally came. Sen çok biliyormuşum gibi de bir de okuyorum. Arkadaşlar ben bunu biliyorum ya. Bu bize dalga geçecek şimdi bak. Aynen. Siktir git. Fuck you. Şimdi diyor ki arkadaşlar, anlatayım ben. Bunu normalde bilmiyorum ama. Lan yürü. Koy biçe ananı satayım dur. Tak. Arabadan atladım lan yanlışlıkla. Heh. Basık ki arkadaşlar sürtüyor. Döner miyiz? Dönmez miyiz ya? Arkadaşlar şu anda kız bizim kıyafetimize falan dalga geçti. Hani arabamıza dalga geçti. Araban çok boktan falan filan. Ondan sonra küfür edip 200 dolar verdi bize. Aslında karlı mıyız? Çok karlıyız arkadaşlar. Biz o 200 doları kazanmak için bir 10 dakikamızı gerçek zamanda diyorum yani. 10 dakikamızı yani 1,5-2 saatte falan kazanıyoruz. Şimdi gidip bir kıyafetçiye kıyafet alalım. Bir dahaki gideceğimiz kızlardan şey olmasın. Bence de haklı değil aslında. Benim gibi birini bulmuş. Hani kaybetmemesi lazımdı. Bura ne? Aha, kıyafetçi.
Bu arada bu arkadaşlar bölüm inceleme gibi bir şey olacak hani. İlk bölüm beğenirseniz arkadaşlar yorumlara yazın. Yorumlara beğendim beğenmedim yazarsınız arkadaşlar. Diğer videoda isminizi okuyacağım arkadaşlar. Mesela Fatih kardeşimiz Fatih Aksu mesela diyorum yani. Şu anda sallıyorum. Beğendim yazmış yoruma. Bir de videoyu like atmış. Hemen ismini Fatih Aksu kardeşimiz işte şöyle şöyle ismini okuyacağım yani arkadaşlar. Neyse arkadaşlar hemen şöyle, bu arada beğenip beğenmediğinizde yorumlara yazın. Buradan kıyafet mi bakacağız? Aslında kıyafetimiz o kadar da kötü değil lan. Ha? Of. Bu ne lan? E diyor. Şu tipe bak, şu asalete bak, bir
Oğlum 50 kuruş ver lan.
ayakkabı alsak yeter ya. Abo, kaç dolar? Dur, bir şirket. Şu ucuzmuş. Hah abi. Tamam bunu alalım. Nereden alacağız? Abi. Bak bir dakika, ayna yok burada. Dur, ayna var mı lan yoksa? Ayakkabıyı almışız. Nasıl ayakkabı bedava geldi lan? Vay tamam, iyi güzel. Şu tipe bakmayan kız. Ben bir şey demiyorum abi. Hani buna da bak. Allah Allah. Bakılmaz mı ya? Hadi hayırlı işler. Şu anda yeni biriyle eşleş diyor ama arkadaşlar ben videonun sonuna geleceğim. Dediğim gibi bu şey olacak arkadaşlar. İnceleme gibi bir şey olacak. Hatta şöyle yavaştan ben evime gide koyayım. Arkadaşlar dediğim gibi inceleme gibi bir şey olacak. İnceleme gibi oldu hatta daha doğrusu. Arkadaşlar beğenirseniz ilk bölümü yarın kanalda olacak. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Yorumlara da arkadaşlar beğendim, oyunu beğendim, devamı gelsin ya da beğenmedim, devamı gelmesin yazarsınız çok sevinirim. Yazanların diğer videoda arkadaşlar ismini okuyacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan videonun sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.